Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu düz renk yazmamın üzerine üzerindeki ipleri kullanarak ağır görünen ama çok güzel gösterişli bir modelinde yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Sık iğneli bir model hazırlayacağım. Güzel bir model olacak. İnşallah modelimi sizler de beğenirsiniz. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yandaki zil sesinin en üsttekini tüm olarak da aktif ederseniz her gün aynı saatte paylaştığım yepyeni iğne oyası modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Verdiğim emeğe destek olarak videomun altındaki beğeni butonuna da basıp yorumlarda düşüncelerinizi paylaşırsanız destek vermiş olursunuz. Destek veren herkese teşekkür ediyorum ve bugünkü modelimizin yapılışına hemen geçiyorum. Şöyle altını kendi rengiyle hazırladım ve zürafa yapıyorum buraya. sekiz tane zürafa yapacağım. beş oldu. yedi ve sekizini yaptık. Buradan dört tanesini kullanacağım. Dördüncünün içinden iğnemi takıp ipimi üzerinden atarak tam gergin şekilde düğümümü attım. Eksiltme yöntemiyle buraya bir tane kaya yapıyorum. Hemen önündekilerine batıyoruz. Ve sayıyı eksilterek üçe düşürdüm. Bir kalana kadar çıkartıyorum. Son kalan da üzerine büyükçe bir yuva oluşturuyoruz. Ve daha sonra en alta indiriyorum. Düz bir şekilde indiriyorum. Yine arasına dört zürafa yapıyoruz. Şimdi iki fazla yapacağım. Bu ikiyi de ara model olarak kullanıyoruz. Yani altı tane zürafa yapmış oluyorum. İkisinden, ikincisinden geri geldim. İpi üzerine eşit bir şekilde fazlalık bırakmadan atıp kalan yukarıdaki zürafanın da yine üzerine düğüm attım ve buraya bir küçük pırpır yapıyorum.
Yaptıktan sonra şu önündeki ilk zürafaya indiriyorum. Yine arasına bir tane boş bırakıyoruz. İki zürafa yapıp tekrar kaya oluşturuyoruz. Küçük bir kaya. Yani ara modelim şu şekilde olacak. Her bir küçük kayanın arasına bir tane de zürafa yaptım. Ve altını hazırladıktan sonra şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi şöyle biraz krem renk ipimizi kullanacağım. Çok büyük olduğu için ipim kamerada büyük durmasın diye arka tarafa bıraktım. Krem veya beyaz herhangi bir rengi kullanabilirsiniz. Ben krem kullanacağım. Şimdi şöyle yukarıdaki zürafamın içinden ipimi iğnemin üzerinden diğerinde altından dolayarak buraya düğümlüyorum. İçerisine iki tane zürafa yapıyorum. Şöyle iki zürafamı yaptım. Artırma yapıyoruz. Baştakinin içinden iğnemi atıp hem bu baştakine hem de diğer baştakine batarak sayımı artıracağım. Yanındakine batıyorum ve sayımızı üçe çıkardım. Tekrar başa alıyorum. Yine baştakine tekrar batıp dört tane zürafaya çıkarmış oldum. Son bir kez daha beşe çıkaracağım bu sırada. beş tane zürafayı oluşturdum. Şöyle buradan ipimizi hemen kesiyoruz. İpimi kestim. Diğer rengimi takıyorum.
Baştaki ilk şu başlangıçtaki zürafadan düğümlüyoruz. Ve buranın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir tane pırpır yapıp yanındaki zürafaya geçiyorum. Diğerine battım. Şöyle baştakine kadar geldim. Pırpırın üzerindeki zürafaya atıyorum ipimi. Ve yine buraya da pırpır yapıyoruz. üç tane zürafa oldu. Şimdi yine eksilterek bir kalana kadar bu şekilde her başa geldiğimde pırpır yapıyorum. Son zürafanın üzerine düğümleyip bir tane pırpır yapıyoruz. İpimi kesiyorum. Şöyle bir tane oluşturdum. Aynı şekilde bir tane de yan tarafını oluşturacağım. Bunu da şöyle çevirerek bu tarafından başlıyoruz. Yine bu şekilde olduğu gibi her başa geldiğimde pırpırımı koyacağım. Yine aynı renkle hazırlayacağım. Motifimi hazırlayıp tekrar geleceğim.
Şöyle her iki modelimin renkleriyle hazırladım. Güzel bir model oldu. Yine krem ipimi aldım. Şöyle her ikisini yaklaştırıyorum. Şu en son kremin başından iğnemin üzerine ipimi de koydum. Baştaki zürafadan iğnemi takıp buraya düğüm atıyorum. Şu ipimin ucunda kısalttım. Yine karşısındaki diğer kremle başladığımız uç kısımdan batıp buraya bir yuva oluşturacağım. Şu ipimizin ucunu da arasına alıyoruz. İçinde kaybederek burayı sıfırlıyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Şimdi içerisine şöyle minik pırpırlar büyüklüğünde biraz daha küçültecek. Şöyle minik minik pırpır veya e, zürafa diyebilirsiniz. Şu şekilde büyüklükleri. Bundan dört tane yan yana yapıyorum. Baştaki ilk zürafamın içine karşıya alıp ipimi de yine üzerine attım. Düğümledim. Yanındaki ikinci zürafaya da batarak burada eksiltiyorum. Hemen yanlarına batıyorum. dört ile başladım. Şimdi üzerine üç tane zürafa yapıyoruz. Yan tekrar karşıya batıp burada da iki tane zürafa yapıp tamamlayacağım. bir ve iki. Yukarıda son zürafamızı da yapıp bunun da şöyle tam ortasından iki kere bağlayarak düğümlüyorum. Yukarıya doğru da çektim. İpimi kesiyorum.
Şöyle modelimi yaptım. Hemen yan tarafındakini de üzerine hazırlayıp geliyorum. Şöyle modelimin her ikisini de hazırladım. Gördüğünüz gibi şöyle çok güzel gösterişli bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Şöyle gözükmesi için daha net tersine çeviriyorum. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Destek verirseniz çok sevinirim. Destek veren herkese de teşekkür ediyorum. Modelimi yapmak isteyen herkese kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.